What the hell?
Herkese selam. Ben Emir. Bugünkü videomuzun konusu Soul Gitar nasıl alınır bunu göstereceğim. Şu an kendi hesabımda değilim. Bizim Discord'dan yardımcımızın Ali'nin hesabındayım. Hesabı bu arada verdiği için kendisine çok teşekkür ederim. Çünkü ben yoksa bu videoları gösteremeyecektim. Hani Soul Gitar ya da C D K falan. Full Moon sabahı Perili Kale'ye geliyorsunuz ve şurada bir tane mezar taşı var. Buna gelip şunun üstündeki şeye basmamız gerekiyor. Şansımızı deniyoruz. Hiçbir şey olmadı diyor. Belki şey vakti gel diyor. Evet, şu an full moon oldu. Chat'e bu arada şöyle bir mesaj geliyor. Full moon diye. Mezar taşına tekrardan gidiyoruz. Evet, bu arada bu benim mallığımmış. Üsttekine değil de aşağıdakine basıyormuşuz. Yani dua ete basacağız. Bize şu an bir tane oyun oynamak ister misin diyor mezar taşı. Biz de evet diyoruz buna. Çok güzel dedi bize. Bakalım çok mu güzel. <laughs> Şimdi ilk görev yanılmıyorsam neydi? Zombileri kesiyorduk. Hepsini aynı anda kesmemizi istiyor bizden. Hepsini şu şekilde toplarsanız. Onun da başarabildim yani. Bu bu kadar zor değildi ya. Vallahi değildi bu. Bak çok iyi hatırlıyorum. Kendi hesabıma şey yaparken ben bunu tekte yapmıştım. Ve ben o zaman da Buda falan kullanmıyordum yani. Öyle düşün. Niye bu kadar zor oldu anlamadım. Neyse. Hepsini a- aynı anda kesiyorsunuz ve harika diyor işte bu kadar. İkinci görev başlıyor. Tekrardan mezar taşına doğru gidiyoruz. Şu ikinci görev yeri orada. Burası. Evet, ufak bir işim çıktı. Sabah olmuş. Şimdi buraya geliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi tabelalar var. Bunları tek tek işte yakacağız ama bunun belli bir sıralaması var. Tabii onu şu an hatırlamıyorum. O zaman şansımızı deneyelim.
Ha, oldu. O kadar çok saçma salak şekilde yaptım ki anlatamam. Bu ne ya? Şimdi bu mezar taşının görevleri bitti. Şimdi hayalet var. Onun yanına gidiyoruz. Hayalet de direktman şu şeyin içerisinde zaten. Şurada bir tane kapı var. Herkes bunu kapıyı görmüştür. Tam burada. Şimdi burada bu N P C var. Ghost diye geçiyor zaten. Buna hello diyorsunuz. Ve bunun görevleri başlıyor. Şimdi bunun görevleri arka tarafta oluyor. Aşağı taraf aynen. Şimdi burada gördüğünüz gibi kupalar var. Bunları ezberleyeceksiniz. Ağaç olanlar boş oluyor. Kupaların şekline göre de çubukları şekillendireceğiz. Mesela yatay yatay gitmiş. İşte yatay boş, dikey dikey, boş diye. Bunları bir kağıda falan yazabilirsiniz. Hani öyle söyleyeyim. Çünkü ben genelde öyle yapıyorum. Şimdi burayı nota aldıktan sonrasında buranın aşağı kısmı var. Oraya doğru gideceğiz. Şuradaki kapı. Buradan böyle aşağı doğru direkt yardırıyoruz. Ve size o dediğim yer burası işte. Şimdi mesela nasıl, nasıldı? Yatay, boş, iki tane boş. Yok pardon bir dakika. Bu dikey dikey, buradaki boş. Bu boş. Burası yatay. İki tane boş ve bir tane yatay. Ve bu şekilde gene harika diyor. Bu-, burası da bitmiş oluyor. Şimdiki yapacağımız şey borulara bakaraktan yapacağız. Şimdi buralar siyah olacak mıydı? Nasıl yapıyorduk ya bunda? Şöyle bir bakalım hemen. Lan N P C dur. Heh, mavi boru var. Buradaki mavi olacak. Bu siyah olacak. Çünkü siyah boruya denk gelmiş. Burası kırmızı oluyor. Gene iki tane siyah boru, yeşil oluyor burası. Borular zaten renk olarak görüyorsunuz. Bu şekilde yapacaksınız. Buraya bakıyoruz. Burası da gene siyah. Burası mavi. Hemen burayı mavi yapıyoruz. Burası da zaten kırmızı ve bitti. Tabii ben bir kere daha bastım. Heh. Tebrikler dedi. Şimdi burada yapacağınız şey zaten makine açıldı bu şekilde. Makine geliyorsunuz işte Soul Gitar için beş yüz tane kemik, iki yüz elli tane ektoplazma, bir tane Dark Fragment istiyormuş. Ben bunu iki diye hatırlıyorum ya. O zaman bunu nerflemişler.
Yani şeyi düşürmüşler. Ben bunu iki diye hatırlıyorum çünkü bir tane istiyormuş. Evet, şimdi tekrardan geldik. Eşyaları şöyle size göstereyim. Hangi eşyalar diye en azından buradan da bir görün. Bir tane Dark Fragment lazım. Kara sakaldan çıkıyor. Daha sonrasında Ektoplazma lazım. Ektoplazma zaten şeyden çıkıyor biliyorsunuz. Cursed the Ship'teki N P C'lerden çıkıyor. Tabi bu, bu biraz zor çıkıyor. Onu artık birazcık kasmanız gerekiyor. Tabi önceden kastıysanız da işinize bayağı bir yarar. Kemik lazım beş yüz tane. Bir de beş K'da fragment lazım. O zaman şöyle hemen size göstereyim. Alalım hemen. Burada zaten yazıyor. beş bin işte bir tane şey falan diye. Craft diyorsunuz ve itemi gördüğünüz gibi aldık. Soul Gitar. Skill Showcase'ini kendi hesabımdan gösteririm. Şimdi burada skill'lerini falan göstermeye kalksak Master'ı kasmak uzun sürer. Bir de bu silah olduğu için. Şu anda bu arada serverda takipçiler var. Zaten hepsini görüyorsunuz buradan. Enes hariç. Neyse şöyle hemen size göstereyim Showcase'ini hızlı bir şekilde. Chat'te bu arada açık bıraktım. Bilerekten görün diye. Şimdi J'ye bastığınız vakit Buso Haki'yi açarsanız bu şekilde görünüyor. Kapatırsanız da böyle görünüyor. Kuru kafalı bir tane gitar. Bayağı bu arada benim en çok sevdiğim silahlardan bir tanesi. Zaten her videomda kullanıyorum. Görüyorsunuz. Şimdi düz kliği hemen şöyle göstereyim bu şekilde. Adamı geriye doğru ittiriyor. Bu arada ben bu kliği de kullanıyorum P V P'deyken. Hani iş yapan bir şey. Hani klik çöp falan demeyin. Yani bu klik gene iş yapıyor. Adamın kendi falan direkt kırdığı için. Bu arada Enes geldi. Eşek Enes. Bu şekilde vuruyor. Enes'e idam hemen yapalım. <laughs> Ben şaka şaka şaka. Şimdi o zaman Z'sini şöyle göstereyim. Z'si bu şekilde bir tane kuru kafa çıkıyor öyle söyleyeyim. İleri doğru bir dalga atıyor gibi bir şey yapıyor. Şöyle birazcık daha uzaklaştırıp göstermeye çalışayım. Şu şekilde bir tane kuru kafa çıkıp ileri doğru bir, nasıl diyeyim buna, büyük lazer mi diyeyim artık, öyle bir şey atıyor, anladınız. Hemen şöyle X'ini atalım. Bir tane kuru kafa çıkıyor, yükseliyor ve rakibe stunlıyor. Bu stun bu arada hakikaten çoğu komboda iş yapan bir stun. Hani ciddiyim, bayağı iş yapıyor. Hani P V P'ciyseniz, hani P V P atacağım diyorsanız kesinlikle şey yapın. Kullanın. Tekrardan şöyle göstereyim. Mesela ve bu size şunu da söylemeyi unutmayayım. Bu size bir de can da veriyor. Hani mesela şöyle birazcık bana vursunlar. Tamam. Çok çok fazla vurmasınlar. Emir V S geleceğim demiş. Geliriz birazdan. Bakın iyi izleyin can barımı. Bak attım.
İki tane, üç tane şey geldi ve bana bir K falan bir heal veriyor. Ya gene iş yapan bir şey. Hani çok kötü değil. Ama gene iş yapıyor. Neyse o zaman kapanışı diğer hesapta yapmıştım. Şöyle tekrardan göstereyim takipçileri. Hiçbirini atlamayalım. O zaman siz kapanışa geçin. Biz de burada yaptık. Low Light'la V S atak ne diyeyim. Adam direkt bana saldırıyor. Ocağı vurur. Bugünlük benden bu kadardı. Discord'a gelmeyi unutmayın. Çekilişler, turnuvalar, onlardan haberdar olmak istiyorsanız Discord'a gelebilirsiniz. V I P link gene aynı şekilde Discord'da. Bir de bazen haftalık meyve falan dağıtımı yapıyoruz. İşte iki kişiye ya da bir kişiye ya da üç kişiye değişebiliyor. O zaman video fikirleriniz varsa yorumlara beklerim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.